Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün odun toplayamam. Çünkü odun pek bir işe yaramaz. Şey kırmak yasak. Top. Odun. Odun demişim. Çalışması yapmak yasak. Ve bu arada köy buldum. Köyün başında bulmuş. Evet. Burada acıkmamam lazım. Acıkırsam ölürüm. Go hard go.
Öğren oradan. Ben anlamam onlardan.
Bakın iki kere.
İnternete sor.
Arkadaşlar burada da.
Hinci yap.
Açıkça şimdi yağmalıyorum.
Ha değil mi? Şu neyin kalemi mi?
Ne bileyim.
He?
Ne
Kimin bu? Niye oldu? Niye bağırıyorsun?
Arkadaşlar şimdi devam iki kapıda sunlar var. Bu da düzde oynayacaktım da. Başkasında oynadım. Bakın göstermeyeceğim ölmeyi. Yoksa ben yapıyordum. Direkt bir de. Bu da golem değil bir de var. Yani onu dikkatli öldüreceğiz. He bu da istediğim kadar demir çıkarsa. Demir. Hatta bir kazmayla kılıç çıksın. Yes. Kazma çıkmadı ama kılıç çıktı. İyi. Maden diyeyim de bu gitsin. Tamam. Arkadaşlar şimdi tamam. Madendim de gırodim. Gırodim de gır. Bunu bir de blok yap. Dört blok arayayım ben bir. Vallahi kazma çok kötü oldu. Kazma çıkmadı ama kılıç da çıktı. Ona şükret. Aga demir golem kaç. Kaç. Son anda. Mun anda. Han ölmüştüm. Kaç. Kapat kapıyı. Ye, yine mi kılıç? Kılıç almayayım. Evet bugün sana bugün sana kazma yok dedi oyun.
Şimdi bu Rico buralarda neler yapıyor? Şu Rico'yu arkadan tutmaya çalışalım arkadaşlar. Şu Rico'nun mermilerini o kadar mermi attık, sadece bir tanesini tutturabildik.
Allah Allah. Abo abo.
Şöyle Rico'yu bir tane daha vuruyorum. Rico'yu bayılttım. Süper. Bu elmas kapmacada bence bol önemli olan şey arkadaşlar, birkaç tane ultiyi bir önce doldurmak.
Kaç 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 kaç.
Yaparak arkadaşlar elmasları çalıp kaçabiliyorsunuz. Bence arkadaşlar bu taktiği kullanarak maçları kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. Şimdi bu kim bilir nerelerde Rico. Bu arada Rico'nun gelmesi çok fazla vuruyor arkadaşlar. Burada tekrardan bayıldı. Şimdi
Yanlış bloğu koydum.
doldurup arkadaşlar adamların üstüne atlayacağım da benim gibi kardeşlerim adamları çıldırttı gördüğünüz gibi. Vallahi bizim takım şu anda bana gerek kalmadan maçı kazandırıyor gibi duruyor. Ama ben de son anda şakamı yapacağım arkadaşlar. Herkes şimdi değil. Ulti dolduracağım.
De.
Adamların ne uğradığını şaşırtacağım. Şöyle Rico'nun üstüne doğru gidiyoruz. Rico iki üç tane mermi
Neyse arkadaşlar, bunun devamını istiyorsanız.
gidiyoruz. Gördüğünüz gibi son şaka arkadaşlar.
O zaman bay bay, abone olmayı unutmayın. Bunun devamını istersen dedim. Bunları yazmayı unutmayın o zaman. Yüz beğeni de devam edeceğiz.